Merhaba, ben Alkın Gülcan. Bugün sizlere yelkenli tekne makaralarından bahsedeceğim. Makaralar, imal edildikleri malzeme, çapları, kaldırabildikleri yük ve fonksiyonları olarak değerlendirilebilirler. Örneğin, Selden'in bu elimde görmüş olduğunuz 80 milimetrelik PBB makarasının özelliği oldukça ağır yükleri taşıması ancak üzerindeki yükün büyük ölçüde sabit kalması gerekliliğidir. Yani bu makarayı mandarlarda kullanabilirsiniz, pupa palangalarında kullanabilirsiniz, kıç ısralyanızda kullanabilirsiniz. Ama iskotalar için bu makarayı değil, alüminyum gövdeli ve çift sıra rulmanlı olan bu tip makaraları kullanmanız gerekir. Çünkü yüksek yüklü iskotalar sürekli çalıştıklarında PBB makarayı daha çok yıpratacaklar. Ancak bu makara uzun yıllar dayanabilecektir. Bunun dışında çelik teller için kullanılan makaralarımız, yatay yüzeylerde yanak makara olarak ve hatta kilitli kullanılan makaralarımız, büyük teknelerde büyük çaplı halatlar için tonlarca yük çeken makaralarımız ve küçük teknenizin bazı ufak fonksiyonlarında kullanılmak üzere minicik makaralarımız mevcut. Bunların her birinin taşıma yükleri, içlerinden geçen halatın çapı ve kullanım alanlarına göre değerlendirilmesi gerekir. Bir makaranın büyüklüğü ne kadar güçlü olduğunu göstermeyebilir. Bir başka üreticinin ürettiği aynı büyüklükteki makaranın eğer ne kadar yük taşıdığına bakacak olursanız şaşırabilirsiniz. Çünkü Selden makara, örneğin bu 80 milimetrelik makara 2 ton yük altında çalışabiliyor. Zaman zaman bize gelen sorulardan biri makaraların arasındaki fiyat farklarının neden çok farklı olduğu. Bunun cevabı da dayanıklılıklarıyla ölçülüyor. Yük taşıma kapasiteleriyle. Bu bilgilerin hepsini Kaptan Sepeti'nde bulabilirsiniz. Merak ettiğiniz diğer detaylar için bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.